Herkese merhabalar. Mutlu haftalar diliyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde geçireceğiniz bir hafta yaşarsınız diyerek haftanın başında güzel temennilerimizle falınıza başlamak istedim. Bu falımız genel bir fal, izleyen kişiye özel. Arkadaşlar on altı ve otuz bir Ağustos için burçların kahve fallarını tamamladım. En son dün Kova ve Balık burçlarının falları da geldi ve bütün burçları tamamlamış oldum. Eğer izlemediyseniz eğer bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun on altı ve otuz bir Ağustos kahve falını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız da belirttiğim gibi burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları, bir de aşk açılımları yapıyorum. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Ayrıca bugün üyelere özel bir fal da gelecek arkadaşlar. Ee, kahve ile tarot ortak bakarım muhtemelen. Ee, aslında tarot bakacaktım ama kahveyi de istiyorsunuz. O yüzden ikisini birleştirip bakayım istedim. Bugün üyelere özel fal gelecek. Daha fazla videoya erişmek isterseniz siz de katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz. Ve hemen şöyle fincanınızı açmak istiyorum. Evet, şöyle fincanı biraz şöyle koyalım. Şey, mumu. Evet, olabildiğince fincanınızı sizlerin de görüş açınıza göre göstererek yorumunuza başlayacağım. Evet, şu bir hafta içerisinde geçici bir yoğunluk yaşayacaksınız. Yani bir haftanın full yoğun olması değil, hayır. Yani şu önümüzdeki bir hafta içerisinde mesela bir ya da iki gün çok yoğun olmak bir konuda. Bir misafiriniz gelir, onları ağırlamak için de bir yoğunluk yaşayabilirsiniz. Bir işiniz olur, onu halletmek için de kendi özelinize göre alabilirsiniz ama bir yoğunluk net dikkatimi çekti. Şimdi burada böyle bakırcılar olur ya arkadaşlar, hani oturup bir şeyleri döver, uğraşır, yapar. Burada böyle bir emek var. Yani hem sanat yapar gibi hem gerçekten emek isteyen bir iş e, gibi sizin için diyor yeni bir uğraş girecek hayatınıza. Bir şeyler için gerçekten çabalamaya başlayacaksınız ve neticelerini de alacaksınız bu arada. Ne için çabalayacaksınız bilmiyorum ama size katkısı olacak. Yani kendiniz için mücadele etmeye başlamayı da gösterir. Fakat aynı zamanda yaratıcı yönünüzün ve gücünüzü sonuna kadar kullanmayı gösterir. Şimdi bazen gücümüzü sonuna kadar kullanmayız. Neden? Bir şeyin olabileceğine inancımız yoktur. Biraz uğraştıktan sonra vazgeçeriz. Burada hayır, vazgeçmeyip sonuna kadar uğraşmayı gösteriyor aslında. Bir kişiyle karşılıklı konuşuyorsunuz ama aranızda epey bir mesafe var arkadaşlar. Yani uzaktan birbirinize sesleniyor gibisiniz. Bu da bu kişiyle, evet, yani ya eskiden samimi olduğunuz bir kişiydi ama araya mesafe girdi, yeniden karşılaştınız. Ya da herhangi bir sebepten dolayı bir ara olumsuz bir şey yaşamak, hani ters düşmek ya da birbirinizi sırtınızı dönmek gibi bir durum yaşamış olabileceğinizi gösterir.
Evet, burada birisi parmağıyla sizi işaret ediyor. Ama burada siz diyorsunuz ki ben buradayım zaten. Yani şöyle bir konuyla ilgili gizli bir suç atmak istemek gibi. Yani dolaylı yoldan da olabilir. Yani onun da etkisi var. Aslında o da bunu demişti. Bence o da suçlu gibi. Ama siz diyorsunuz ki benim ne olduğum belli, ortadayım. Bu konuda hiçbir sorumluluğum yok. Kendinizi ispatlıyorsunuz. Ellerinizi cebinize koymuşsunuz. Yavaş yavaş bir uzaklaşışınız var. Rahat bir uzaklaşmadan bahsediyor. Bu nasıldır biliyor musunuz? Yapabileceğim her şeyi yaptım. Bir şeylerin değişmesini de bekledim. Olmadı. Peki eyvallah o zaman söylemiştim zaten değişmezse giderim diye ve gidiyorum. Nereden gidiyorsunuz bilemem. İlişkiden mi gidiyorsunuz? Arkadaşlarınızdan mı? Akrabalık ilişkilerini koparmak mı? İş ortamından mı? Ya da farklı bir yerden mi bilemem. Ama burada belli ki istediğiniz yapılmamış, şansını kullanamamışlar ve siz burada bir uzaklaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir de kendi kendinize sığınak yapmışsınız. Bu da şu demek, yani sığınacak kimseyi bulamayınca kendi kendinizin sığınağı olmak. Yani diyor ki e, arkama yaslanabileceğim biri yok, güvenebileceğim birisi yok. Ben de kendime daha çok güvenmeliyim diyerek kendiniz için çabalamak arkadaşlar. Yani bu anlamda inanılmaz bir güç seziyorum sizde. E, fakat olumsuz olan yanı, evet, çevrenizde güvenebileceğiniz ya da rahatlıkla sırtınızı yaslayabileceğiniz birinin olmaması gibi bir durum. E, bu biraz sizi güçlü olmaya itmiş açıkçası. Yani varsa da çok bir ya da iki kişidir arkadaşlar ama hani hangi konuda neye göre kime güveneceğim, bunun mevzusu aslında biraz da. Evet, bir de diyor ki size daha uyanık olmanız gerekecek. Çünkü sizin hayatınızdaki size sunulan fırsatlar hep böyle bir belli belirsiz sunulacak arkadaşlar. Yani ulu orta değil ama sizin görmeniz gerekecek. Ee, yani şey gibi işte, çok enteresan, şimdi bu nereden aklıma geldi bilmiyorum ama çok küçükken arkadaşlar, ben çocukken zannediyordum ki ben çocuğum ya, yani küçüğüm ya, hani bu masadır, sandalyedir, bu eşyalar var ya, bunları ben Allah yaratıyor zannediyordum. Halbuki Allah onları yaratmıyor. Allah ağacı yaratıyor. Biz o ağacı işleyip, dönüştürüp, fabrikaya sokup onu sandalye, koltuk, masa haline getiriyoruz. Anlatabildim mi? Yani burada evet, Allah bir fırsat sunmuş, sen bundan bunu yapabilirsin ama doğrudan onu yapıp göndermiyor gibi. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Yani burada sizin karşınıza sandalye çıkmıyor, ağaç çıkıyor. O ağacı siz sandalyeye çevirebilirsiniz gibi bir durum. O yüzden daha dikkatli olmalısınız tabii ki.
Evet. Şunu gördünüz mü bak. İnanılmaz güçlü bir kahraman gibi. Fakat bir taraftan da korkutucu duruyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben bugünlere kolay gelmedim. O yüzden korkması gereken varsa da benden korksun. Aslında burada şunu görüyorum. Gerçekten birilerine tepkiniz var. E, fakat bir yandan da minnettarsınız. İyi ki beni böyle yapmışsınız ve sizin sayenizde güçlendim gibi. Yani gerçekten öldürmeyen acı güçlendirmiş ve diyor burada e, dimdik ayağa kalkıyorsunuz. <clears throat> İnanılmaz güçlüsünüz. Bu arada gerçekten birileri sizden ürkebilir arkadaşlar. Yani daha önce size saygısızlık edenler, kaba davrananlar bile sizden çekinecekler. Evet, dişinizle ilgili bir problem var mıydı arkadaşlar? Ben temiz, aydınlık bir görüntü gördüm. Bu da şu demek ya, atıyorum birkaç gündür diş ağrısı yaşıyorsanız onun geçmesi ya da ya bir şekilde hallolması, dişinizle ilgili bir problemin düzelmesinden bahseder. Evet. Burada bir kişiyle oturmuşsunuz karşılıklı ama ben şöyle bir şey gördüm. Şimdi birisiyle karşılıklı otururuz, dertleşiriz. Burada dertleşmek tam olarak dertleşmek gibi değil. Yani her şeyinizi anlatmıyorsunuz. Bir şeyler gizli kalıyor. Dertleşirken bile tam olarak bir şeyleri aktarmak istemiyorsunuz karşı tarafa. Ama yine de sizi rahatlatıyor orada konuşulan şeyler. Ama hep bir şeyler yine gizli kalıyor. Bütün detayları da söylemiyorsunuz. Onu belirteyim. Evet, bu kafanızın içerisinden bir denklem çözmüşsünüz sanki. Yani şöyle yapbozun parçası gibi. Bu böyleyse bunu da buraya koymam lazım. Yani e, bir şeylerin cevabını dolaylı yoldan zihninizin içerisinde bulacaksınız arkadaşlar. Cevaplar yine pat diye gelmiyor. Sizin hayatınızda hep böyle miydi acaba? Bu falda hep böyle bir enerji sezdim. Hiçbir şey önünüze pat diye çıkmıyor. Hep sizin bulmanız, uğraşmanız, çabalamanız, fark etmeniz ve detayları yakalamanız gerekiyor. Böyle bir enerji var. Ama neyse ki detayları yakalayacak kadar zekisiniz arkadaşlar. O yüzden de sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Bakın burada bir sevinç gözyaşı. Şimdi gözyaşı akmıyor ama duruyor orada, bekletiyorsunuz. Sevindim ama yani nasıl desem bir şeylere kendinizi sevinmek, sevinmemek için bile ya engelliyorsunuz. Şöyle sevindim ama çok da havalara uçmayayım ya. Yani ya bir şey olursa, ya onlar çok mutlu olduğumu görür de haset ederlerse. Gerçekten haset eden insanlar var çünkü. O yüzden o sevinç gözyaşını bayağı bir içinize akıtıyorsunuz arkadaşlar. Ama bir şeye inanılmaz sevineceksiniz. Ee, duygusal bir konu olduğunu söyleyebilirim bunun.
Evet. Kafanızın içerisinde biri vesveselerini dolduruyor sanki. Yakın zamanda görüşeceğiniz birine dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar negatif e, düşüncesi veya e, seçeneği şeyi varsa bunu size aktarabilir. Yani burada e, sizin kafanızı bulandırmak gibi, e, negatif düşünmenize yol açmak gibi. Yani söylediği şeyler sizde böyle bir etki yaratacak açıkçası. O yüzden dikkate almamanızı tavsiye ederim. Evet. Burada bir, bir şeyi bekliyorsunuz. Yatış var. Uyumuyorsunuz ama uyumuş gibi kafanızı koymuşsunuz. Ama bir uyanış için beklemek diyeyim aslında. Yani mesela bir şeylerin olması gerektiği gibi olmadığını biliyorsunuz ama e, mesela şöyle düşünün. Birinden hoşlanıyorsunuz, vazgeçemiyorsunuz, toksik bir ilişki olduğunu biliyorsunuz, ayrılmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama diyorsunuz ki bir şeye ihtiyacım var. O kişiden tamamen soğuyup tamamen gerçek yüzünü görmeye ihtiyacım var ve o günü bekliyorum gibi. Anlatabildim mi? İlk aklıma gelen ve en uyumlu olan örnek bu. Böyle bir şey olmak zorunda değil ama bu tarz bir şey işte. Çünkü bir şeyleri bilip buna rağmen bir kanıta, bir şeye ihtiyaç duymak, o günü beklemek gibi. Burada şunu gördüm. Her ne olursa olsun hep kazançlı çıkacaksınız arkadaşlar. Yani şurada hep şey var. Krizi fırsata çevirmek. Ne kadar olumsuzluk yaşadıysanız hepsi sizin güçlenmenize vesile olmuş. Ayağa kalkmanıza, dimdik durmanıza, sizi siz yapan durumları oluşturmuş. Hani zorlu yollardan geçmek ama kendine gelmek, kendini bulmak, keşfetmek ve sonunda farkındalığın da artışı. Bu var. Evet. Birilerine söyledikleriniz gerçekten böyle bir ağır bir etki uyandıracak ama çok naif bir ağırlığı var. Yani siz biriyle konuşurken sinirlenseniz bile hakaret etmek, bağırmak ya da böyle bir tepki vermiyorsunuz. Ama kibarca söylediğiniz şeyler bile ağır olacak, öyle diyeyim. Çünkü belli ki bu konuda e, epey bir kabahatleri var e, ve olabilecek en kibar şekilde söylüyorsunuz. Bu daha ağır geliyor zaten. Olay o aslında. Evet. Burada birinin ağzını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Konuşma. Seni dinlemek istemiyorum. Yani birini susturmak gibi, e, hangi anlamda yaparsınız bilemem ama susturmak yani birebir budur. Evet, bakın burada da bir gözyaşınız aktı. Duygusal olacaksınız. Etrafınızda bunu hiç yansıtmayacaksınız. Etrafınız sizin çok daha güçlü yönünüzü, çok daha mantıklı ve e, gerçekten hatta duygusuz bile zannedebilirler. Çünkü dışarıdan böyle bir imaj çizmek istiyorsunuz ama içiniz çok duygusal bu ara. Çünkü bir şeylere e, durduk yere hüzünlenmek gibi durumlarınız var. Ama o duygusallığı tamamen kendi içinizde yaşayacaksınız dediğim gibi. Etrafınızdan görünmeyecek.
Adında ya da soyadında D harfi, Denizli'nin D'si. Bu harf olan birinden güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Ya da bir konuşmanız esnasında birlikte mutlu olacağınız bir şey de yaşayabilirsiniz. Ama Denizli'nin D'si, bu harf var. Maksimum on güne kadar arkadaşlar aydınlık ve temiz çıkmış. Evet, bir de mecburi bir yavaşlıktan bahseder. O kadar hızlı gitmişsiniz ki arkadaşlar bir konuda. Şimdi bazı şeyler bir an önce olsun istiyoruz ama belli bir zamanı, bir şeyi vardır ya. Burada da o kadar acele etmişsiniz ki şimdi mecburen birilerini beklemek ya da bir şeyleri beklemek için durmak zorunda kalmak, ara vermek gibi, yavaşlamak böyle bir duruma işaret ediyor. Ve birine nispet yapıyorsunuz. Bakın, arkanıza bakarak oynuyorsunuz. Sanki size şunu yapamazsın ya da sen böyle biri değilsin, sen hayatta şöyle olamazsın. Hani vardı ya, senden adam olmaz diyordu babası da. İşte bak ben müdür oldum falan diyordu. Biraz böyle bir durum yani. Burada hani olamazdım, bak oldum. Hani yapamazdım, bak gördün mü gibi birine nispet yapıyorsunuz. <clears throat> Böyle bir durum var. Evet, bir şeyin temelini atmışsınız. Yani bir çizgi oluşturmak. Bundan sonrası için e, bir şeyin, yani şöyle diyeyim. Mesela hayatınızdan bundan sonrası için bir karar vermişsiniz ya. Bunun için uygulamaya geçeceğiniz önemli ve kalıcı bir adım. İşte mesela bir inşaatın başlaması gibi. Yani oraya bina dikecek, o inşaatın temelini attı. Artık orada bir şey var yani kesin dikilecek. Anlatabildim mi? Bunun gibi. Ama bunun daha mecazi bir şey e, olarak düşünün. Soyut anlamda bir şey. Oraya bir işaret bırakmak ve bir şeylerin e, başlangıcını oluşturmak. Böyle bir durum var. Son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.